Bütçe hazırlanırken bir yandan har vurup harman savrulan bir sistemi görüyoruz. Bir yandan da kamu zararına yol açacak kira bedellerini. Bir örnek vermek gerekirse, sadece İzmir Caddesi'ne birkaç esnafa ve 30 yıllığına verilmiş kiraya, dükkanların kiralarından ayda 30 yıl boyunca birisi gelir elde edecek. Hep aynı firma. Biz 42 bin lira alırken daha sonra 156 bin liraya çıktı. O firmalarla görüştük. Eski sözleşmelerini feshettik. Örneğin Gençlik Parkı içerisinde Osmanlı Taraftarlar Derneği'ne verilen devasa alan 1251 lira ücretle kiralanmış. Mahkemeye kira tespit davası açtık. Bilirkişinin belirlediği aylık kira bedeli 43 bin lira. Bunun gibi rakamlar çok. Ankara'daki bütün rekreasyon alanlarında çok uzun süreli kiralamalar yapılmış. Bunlardan bir kısmını dava açarak geri aldık. Bir kısmı halen davası devam ediyor.